Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Klorgok çekiyoruz yani.
Biraz komik olabilir.
<laughs> Arkadaşlar, İsa da var yanımda. Sanki biraz sesi çok ya. Aslında
Arkadaşlar
biraz seni gördüm ama biz. Seni gördüm. Ben seviye 4'üm. İsa bunu bayağı bir oynuyor arkadaşlar. Seviye 14 olmuş. İsa ben topuklu seçiyorum, topuklu.
İnşallah ben kazanırım.
Ya buna hayvan kadar olduk.
Kahverengi.
Dur.
Ben öldüm.
<laughs> O İsa iki kişi kaldı lan. Açık kırmızı.
Çok yavaş gidiyor ama.
Açık kırmızı nerede? Ya hayır, ben de geberdim.
Arkadaşlar ikimiz de geberdik.
Evet. Seviye 5.
Seviye 14. Yallah ben canavarlıyı seçeceğim.
Ben klasik modu seçtim.
Seç.
Klasik. Ha, klasik ya. Açık kırmızı.
Ben buldum.
Ben de buldum. Tövbe bismillah. Ne yapıyorsun? Videolar videolar.
Mor.
Bu da.
Niye sen taklit ediyorsun?
<laughs> Güzel bir şey. Lan biraz.
Ya.
Bu da.
Ya.
<laughs> Mor.
Burada.
Bu da.
Aa, hadi.
Kırmızı.
Aa, benim yanımdaydı. Burada.
Benim de yanımdaydı. Lan bir el at. Mami.
Burada.
<laughs> Lo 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 geber.
Bak. Açık kırmızı burada.
<laughs> Teşekkürler. <laughs> Boy Mustafa olduk. Sarı. Ya da.
Sarı burada.
Yeter lan, bir kere de ben kazanayım. Yine sarı.
Hadi.
<laughs>
Daha yeni sarı.
Abi bura.
O az kalsın geberecektim.
Mor.
Mor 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 mor.
Mor. Hayır.
Ya o yanlış mordu bir kere.
Hayır, ona gitmeyecekti.
Siyah siyah siyah.
Öldün mü?
Yok. Son iki kişi arkadaşlar. Çok mücadele bitecek. Turuncu mu?
Ya ben öldüm.
Aa, geberdim ikimiz de. Kim kazandı?
Bir yok oldu.
Kim kazandı? Hiç kimse mi?
Hiç kimse kazanan yok.
Ya ya la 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 la. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım. Arkadaşlar
Ya ben balonluyu seçtim.
ben de balonu seçtim. Bakalım ne harita oluyormuş. Balonla uçacağız mı?
Yok.
Ha, balonlu değil.
Ne? Ay yeşil.
Yeşiller.
Gel lan.
Geliyorlar. Oho geberdiler bile.
Herkes gitti lan.
<laughs> Turuncu.
Burada, burada.
Millet geberiyor geberiyor arkadaşlar.
Var.
Siyah siyah. Siyah. Ya hayır ya, son anda varıyordum arkadaşlar.
Ben de. Kırmızı. Ne kere oldu gebersin.
Arkadaşlar işte.
Yeşil.
Oğlum ne olursunuz geberin lan.
Sen bir tek kazandın. Salak mı?
Ben 5 seviyeyim arkadaşlar. Hadi buyur.
İki kişi daha. Ona da gebermedi gitti. Ha, bir kişi kazandı. Ya ben bunda iki kere, üç kere kazandım.
Ben bir.
Ya ben hazırım. Ben abimi
Ben çift. Ya of ya, çift niye yapmadın?
Kim?
Yani altında bir sürü olacaktı.
O ne lan? Aa, bok yeşil. Aa, benim kafamda. Öldün mü?
Ya uçuyor lan, benim kanadı var. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Burada.
Belki üstüme atlamasam mı diyorum. Uçuyorum.
Öldün mü?
Ya. Koyun abi. Koyun abi.
Hayır.
Ben uçuyorum, uçuyorum.
Ya biz ölemeyiz ki.
Mami. Mami geberdik. Kana açıp çıktı. <laughs> <laughs> Uçuyorsun lan. Ya uçuyorsun. Bismillah. Arkadaşlar cinler bastı. Allah Allah cinler bastı. <laughs> İnsan üstüne binmek istiyorum. Ya uçuyorum lan. <laughs> Aa, çocuk uçmayı öğrenmiş. Uçur, uçur beni uçur. Uçur. Havalara havalara uçur. Ne dedi lan? Uçan adam. Süpermen. <laughs> Arkadaşlar Süpermen'e bakın. Süpermen götür bakayım beni. Aa, Süpermen mal çıktı. Hadi götür. Ah. Uçan aldı be. Ben uçan alı seçtim.
Şuna bak.
<laughs>
Uçan prenses.
Aa, ne oynayacağız? Bulmadı. Siyan siyan kram kırat. Arkadaşlar
Sen bir.
seçtim.
Ya niye kullanıyorsun ya?
Arkadaşlar bugünlük videomuzda bu kadar olsun.
Ya ne
Bay bay.